Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Hastayım bu arada. Dileklerinizi alım geçmiş olsun. Bakın şuraya gemi yaptım. Daha bitmedi. Korsan gemileri. Sonra ise kale, araba, ev, ev, çöp kamyonu, sonra otobüs. Şimdi burada tank yapıyoruz sizinle. Kırmızı yünü bu şekilde getirip bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yaparak tank edebileceğiz. Kırmızıdan yaptık. Bir de yeşil alalım. Şundan ikisinden alacağız arkadaşlar. Burayı kıralım. Buraya yine bunun yerine ondan koyalım. Kırmızının yerine. İsterseniz güzel tank yapabilirsiniz. Sesini duydunuz mu? Benden geldi işte, burnumdan dolayı. Şimdi ise tankınızı ister renkli yapın, ister kırmızı, ister yeşil, size kalmış bir tank yapın bu. Sonra şuradan arkadaşlar biraz büyük yapmalıyız ki şu an ortaokulların zili çalıyor bu arada. Ortaokuldakiler çıkıyor arkadaşlar. Rahatsız olmayın yani, o sadece bir zil sesi. Arkadaşlar bir saniye geleceğim ben.
Ne oldu?
Geldim arkadaşlar. O teyzemin sesiydi, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle kapatıyoruz. Bunu böyle takıyoruz. Ardından burayı böyle kapatıyoruz. Şurasını şundan koyalım. Güzel gözüksün diye. Yok, bence şöyle yapalım, daha güzel olur. Bunu böyle.
Şimdi arkadaşlar tankımızı için şuraya girelim envanterimize. Siyah yün alıyoruz. Siyah yünle tankımıza tekerlek yapıyoruz arkadaşlar. Böyle şöyle açayım da yarım olmasın. Tamam. Aynı işlemi ise diğer tarafımı yapıyoruz. Şimdi aynı işlemi dört tarafı da yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda güzel olmaya benziyor. Tanka benzemeye başladı değil mi arkadaşlar? Şu anlık. Sonra ise <coughs> buraya bunu koyalım. Sonra bunu da şuraya koyalım. Şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Şu kırmızımızı şöyle koyalım. Sonra aynı işlemi ise diğer tarafımıza yapıyoruz. Tepeden kapatıyoruz arkadaşlar burayı. Böyle. Burayı açık yeşil yaptık. Yanlış yapmıştık arkadaşlar. Sonra ise buraya koyu yeşile kapatıyoruz tavan kısmını. Sonra ise tankımızın şu yanlarını şöyle yükseltiyoruz. Şimdi şu kırmızılıkları da kapatalım. Arkadaşlar kapatıyoruz. Ve tank çinkli olmaya başladı şimdiden. Sence arkadaşlar tanka benzedi mi, yorumları yazın bir merak ettim. Herkesin yorumunu okuyacağım. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Burayı kapatalım arkadaşlar. Bakın, tankımız süper oluyor. Böylelikle siz de tank yapabilirsiniz yani çok güzel de oluyor. Tankımızın şöyle yanları da yapalım. Şöyle de şöyle. Arkadaşlar, mükemmel oldu. Yorumları yazın. Bu videoların devamını istiyorsanız like tuşuna ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.